Arkadaşlar merhaba. Bir muhabbet kuşunun ideal ağırlığı ne kadar olmalı? Bunu uygulamalar göstermek istiyorum. Bizim kuşumuz obezite mi yoksa normal ağırlığında mı? Ekmeğin darasını bir alayım. Aldım. Bakalım kuşumuz kaç grammış? 47 gram. İdeal kuş ağırlığı 30 ile 40 gram arasında, bazı cinslerde bizimki gibi 40 ile 50 gram ağırlığında olması gerekiyor arkadaşlar. Bizim kuşumuz 47 grammış. Birazcık fazla beslemişiz kendisini. Şahsım çünkü her şeyi yiyor maşallah. Kuşumuzun ideal ağırlığı 30 ile 40 gram arasında, bazı cinslerde de 40 ile 50 gram arasında olması gerekiyor. 50 gramı geçtiğinde artık kuş olarak obeziteye doğru gidiyor demektir arkadaşlar. Özellikle vitaminli yemleri kesmeniz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.